Evet arkadaşlar, sizden gelenler serisi Max Win serisinde 9. videodayız. Prenses Bin'le başladık. Umarım güzel bir oyun izleriz. Ben de bilmiyorum, ilk defa sizlerle beraber izleyeceğim ve yorumlayacağım. 16 TL'lik bir betimiz var. Prenses bize 500x ile başlattı. Çok iyi. Prenses güzel tumble'lar yapan bir oyun. Umarım 500x'in hakkını verir ve güzel tumble'larla bu 500x'i değerlendirir. Evet, 23.000 TL bir ilk spin ödememiz var ve 500 çarpanla başladık. Güzel bir 20 daha. Devam et prensesim. Güzel bir tumble devam. İndir. Oğlum bu kadar çarpan atmana hiç gerek yok. Yemin ediyorum tumble'ı versen yeter şu anda. Çarpanımız zaten çok güzel. Yani yüksek bir çarpan atmıyorsan şu an gerçekten güzel tumble yapman lazım derken bir 100-150 daha koydu. Devam ettir. Turkuazlar da gelir bunun üstüne prenses. Verirsin sen. Kalpleri verdin, daha da güzel. İndir bir 500 daha. Oyun bitti mi burada yoksa? Buradan direkt max win görür müyüz peki? Bu kadar kısa bir oyun olur mu? Olmadı. 97.000 ödeme aldık. Devam prenses. Ah be oğlum. Ver tumble'ı. 1250 çarpanımız var. Güzel bir tumble'la devam ettir prenses. Güzel bir 500 daha. Burada oyun bence bitti artık. Devam etmez. Yok. Devam eder, 12 TL'lik bet kurtarmaz bize gibi geliyor. Bakalım, bir maksimum kazanç yazısını görmedik. 51.000 oldu. Devam prenses. Devam. Güzel bir tumble bağla ve güzel. Buraya bir çarpan. İndir adamsın. Total 1769 çarpan oldu. Hala max win yazısını göremedik. 100.000 TL'de bir ödeme aldık. Güzel, sarı ya da yeşilleri de patlat. İkisi de olur. İkisi de olur. Bir de çarpan koy buraya. Ve buradan max win mi? Evet, aynen öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum ve like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.